Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Ceren'e ufak bir sürpriz hazırlayacağız. Yani siz buna artık dahil olmuşsunuzdur bu videoya girerek. Öncelikle bu videoya katkı sağlayan veya sağlamak isteyen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun benim küçük avokadocuğum. Küçük avokado, avokado, avokado. Şarkı faslını geçelim. Aşkım pastanın üzerindeki mumu üflerken dilediğim bütün dilekler inşallah en yakın zamanda gerçekleşir. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki benimlesin. İyi ki bizimlesin. Tüh oldu bence.
Ceren abla merhaba. Bugün doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı nice yıllar diliyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok öpüyorum. İnşallah yakın bir zamanda tekrar buluşuruz. Bay bay.
Sen de bir şey söyleseydin Berkaycığım. Sen de Ceren ablanın doğum gününü kutlasaydın. Bir öpücük gönder o zaman. Ceren'cim doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara. Görüşmek üzere inşallah. Kendine iyi bak. Bay bay.
Bye bye. İyi ki doğdun teyze. İyi ki doğdun teyze. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Ceren ablacığım. Seni seviyorum.
Ceren ablacığım doğum günün kutlu olsun. Nice güzel senelerin olur inşallah. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
İyi ki varsın Ceroş. Mutlu yıllar, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun. Bu balonlarda Ali Kazık yedi, onu da söyleyeyim.
Ailemizin YouTuber'ı, ergenlik dönemimin destekçisi. Seni çok seviyorum. Nice yıllara, iyi ki doğdun.
Ceren merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Ceren, kardeşim doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu birlikte yıllara.
Bugün çok güzel ve özel bir gün. Bugün senin günün. Bugün senin doğum günün. Yeni yaşınla birlikte bütün güzellikler seninle olsun. Daha takipçili, daha çok izlenmeli, daha çok fikir edindiğin bir yıl olsun. Bütün güzellikler seninle olsun. Bol bol gezebildiğin, bol bol hayatın tadını çıkarabildiğin bir yıl olsun. En güzel yaşın bu yaşın olsun. Sevdiklerin, ailen, herkes yanında ve seninle olsun. Bütün güzellikleri hak ediyorsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bir Antalyalı ve yaz mevsimine aşık biri olarak böyle yağmurlu bir günde doğmak, bilemiyorum, senin için farklı duygular hissettiriyordur. Seni tanıyan biri olarak söylüyorum. Ama böyle bir günde doğmak bile senin için çok güzel. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Ceren'im doğum günü kutlu olsun kardeşim. Her şey gönlünce olsun. İnşallah başarılarla dolu bir sene geçirirsin.
İyi ki doğdun aşkım. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Daha nice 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 birlikte kutlayacağımız doğum günleri olur inşallah. Her günün bugünden daha güzel olması dileğiyle.
Aşkım Ceren doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Ceren.
Aşkım doğum günün çok kutlu ve mutlu olsun.
Merhaba Ceren, nasılsın? Ali sana muhteşem bir video hazırlamış. Bu videoda bizim de bir tuzumuz olsun dedik. İyi ki seni tanımışım kardeşim. İyi ki varsın kardeşim. Nice mutlu yıllara. İnşallah bu yıl her şey senin istediğin gibi olur. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Artık şey yaparsın.
Mutlu yıllar canım kardeşim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Abi o kadar değil canım.
Sana.
İyi ki doğdun canım kardeşim. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın benim çok güzel kızım. Nice mutlu yıllar diliyorum.
Canım kızım Ceren, dünyamızın ve ülkemizin pandemi döneminden geçmesi nedeniyle doğum gününü birlikte kutlayamıyoruz. İyi ki doğdun kızım, iyi ki dünyaya geldin. Seni çok seviyorum, seni öpüyorum.
Ceren kızım, doğum günün kutlu olsun. Nice senelerin senin olsun. Seni çok seviyorum kızcağızım. Allah uzun ömür versin sana.
İyi ki doğdun Ceren. İyi ki doğdun Ceren. İyi ki doğdun.
Pinti pasta.
Bir dakika.
Bir pinti panda, iki pinti Ceren.
Ya!
Tamam.
Bir dakika durun, fotoğrafını çek. <laughs> Şimdi bir dakika dur.
İlk doğum günü pastası.
Şefkat teyze bir şey soracağım. Bu Şefkat teyze bu mükemmel pastayı mı böyle?
Doğum günü pastası bir. Hayır bu değil.
Pinti değil benim annem, tamam mı? Yeni pasta yapar.
Bunu ayrıyeten yaptım.
Bir sürü olduğu için açılış bununla oldu şu an.
Şefkat teyze bu kızın çok iyi.
Ne diliyorum bu kadar çok merak ediyorum.
Oha saçları çok güzel olmuş.
Ay güzel olmuş.
Güzel olsun.
İyi ki doğdun.
Sağ ol Selim'cim, sağ ol. Hiç kutlamana gerek yok.
Hanımlar merhaba. Size de merhaba.
Abi saçların çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Selim.
Mutluyum bugün. Çocuğumun doğum günü. Her şeyini yetiştirdim.
Net yalan bu arada.
Net yalan dedim. Net. Bengüsü sabah dün gece öyle oturdular. Birisi de yardım etmedi.
Ben olsaydım.
Net yalan. Ben otur. Apon abi.
İyiyim, sen nasılsın?
Hayır. Motorcunun yanındaki bina. Hani motorcu var ya.
Balkona git ya.
Net şey satar.
Ali Haydar'ı çağırıyor. Ali Haydar'ı çağırıyor bak sözde.
Onun sonundaki.
Kurumuş boğazım.
Evet,
Annem evde tek.
Net yalan bu arada.
Hayır.
Hadi ya biraz seri.
Dur daha gelmedi.
Gelme daha ya. Çabuk fırla. Kapıyı siper edin.
Kapıyı siper.
Geç geç geç. Sessizce direkt içeri atla. İçeri atla direkt, direkt içeri atla.
İçerisi tamam. Apo git içeri.
Tamam, burayı da tamamladık.
Yok.
Hayır var. Şuraya koymuştum, paket nerede?
Nereye koymuştun?
Ne paketi?
Şurada.
Apo yani bu kadar da olamaz. Sen mi heyecanlısın ya? Bakayım. Abdullah Bey bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çakmağın var mı içeride mi?
Burada.
Ver.
Al. Oğlum beni niye çekiyor? <laughs> Oğlum beni niye izliyor?
Kapatıyor mu bunu?
Hayır kapatma, dur bekle. Şimdi.
Bakalım sırayla. Şöyle bakayım, o tarafı göremiyorum. Şöyle tamam.
Çok heyecanlandım.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmesini mi istiyorsun? Ne istiyor yine oradan oraya gidiyorsun ya?
Yaksana. Yaktınız mı? Hadi yakın yakın.
Yani gerçekten hiçbir şeyden haberi yok.
Hemen yakın, hemen yakın, hemen yakın. Beklemeyin hiç, beklemeyin. Tamam.
İnşallah nasip de varsa atarız.
Nasip de varsa.
Gel hadi gel.
Gel gel gel.
İşte geliyor özel harekat. Evet. Evet Ceren Yılmaz. Evet.
Öf, soruları şimdi alıyorum. Hadi geliyorum.
Hadi gel. Direkt ona
İlk gözü diyor sarılmadı. Bana niye sarılmadı?
Ceroş, Alayda sana tamamen sürpriz oldu.
Evet. Nerede? Kardeşim. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun aşkım. Doğum günün kutlu olsun.
Kendi doğum gününü bu kadar planlayıp da ilk kez şaşıran insan görüyorum ya.
Salak bilmiyordum.
Aa, dur, olmadı. Aşkım daha şu olmadı. Şunu da takacaksın.
Neyi?
Onu ben takayım.
<laughs> Onu da takacaksın.
Ha, bunu takamayız anne.
Gülmeyin lan.
Öyle tak.
Sen birazcık küçük gelmedi mi?
Hayır küçük gelmedi, iyi geldi.
Bence de biraz küçük geldi. Ver onu ben takayım.
Kocaman mı demek istiyorsun Selim?
Hayır ya.
Ne?
Niye yakmadınız bunu?
Tamam yakacağız işte şimdi.
Bir dakika durun, böyle bir
Bence.
Ceren hadi üfleyeceksin.
Hadi ya. Ben öpmeye geliyorum size.
Çekil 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 çekil.
Ali Geç sen şöyle geç. Mete böyle gel, böyle gel.
Ama ben oradan oraya sürekli gidemem.
O kadar iyi sesli.
Annem üfle istersen, şeyler bunlar.
Şevkat de bu dün de aynısını yaptı.
İyi ki doğdun Ceren.
Kapatalım mı? Bekle, kapat.
Yeniyor mu ki acaba? Hadi yapıyorum. Ay papatya var. Şöyle. Kestim. Teşekkürler.
1, 2, 3.
İyi ki doğdun Ceren.
Tamam.